Merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte okçuları evrimli hale getireceğiz. Öncelikle şu desteyle birlikte oynayacağım. Lig oyunlarında oynayacağız. Evrimimizi basalım okçuya. Yavaş yavaş son parçaya kadar getirdim. Son parçayı da taktık. Ve okçu evrimini açtık şu anda gördüğünüz gibi. Destemiz bu şekilde. Dün zaten videosunu çektim. Okçu evrimini açtım ve rahatlıkla oynayabiliriz şu anda. Yani ligde düşük olduğundan on iki levelde alıyor zaten kartları. Sadece mezar taşının leveli bir level düşük olacak. Sorun çıkartmaz bize. Çok da kolay engellenebiliyor. Tank ama hasarı da yüksek gibi. Birazcık dengeli ya tam olarak. Güçlü ya da güçsüz diyemem de. Onun arkasına baloncu, baloncu gelmesin. Baloncu çok güçlü bir kart çünkü. Oklarını da harcadı. Tamamdır. Aşırı büyük bir hasar yemedik. Kaç iksirlik bir ataktan? on bir iksirlik bir ataktan. Yine o kadar büyük bir hasar değil bence. Çok güzel. Şu anda Küçük Prens'i onu savunacağım. Önüne de elektro devi basabiliriz. İksir olarak üstünüz zaten. Çok güzel. Bastım elektro devime. Kasırgam var. Ama kasırga değil de yıldırıma ihtiyaç duyuyorum gibi duruyor. Yani öyle iki tane çekmem gereken kart olacağı sanmam. Zaten şey var adamda. Cehennem ejderhası. Hmm. Şu şekilde bir kasırga atabiliriz. Tamamdır. Valkür'ün hasarını yememem gerekiyordu. Ama yedim bile çoktan. Okçuları atmayacağım. Okçuları atarsam oklarını atar. O yüzden kullanmadım okçuları. Şu anda şöyle ileriden basalım. Tamamdır. Küçük Prens'e gerek kalmadan eriteceğiz orada cehennem ejderhasını. Çok geç kaldın oklar için. Hatta senin için gereksizdi bile denebilir. Gerçi ileride neyle savunacaktın? Öyle bakarsan birazcık da gerekli. Tamamdır. Yine aynı hata deneyeceğim. Bastım elektro devime. Kasırgam var. Şu anda tam şurada bir özellik basacağım. Hem Küçük Prens dursun hem de bir şey gelebilir düşüncesiyle. Geldi de ama yeterli olmadı. Küçük Prens'i korumak için. Elektro devi iyi kilitledik bu sefer kuleye. Çok fazla hasar vurduk. Hatta kule neredeyse düştü bile. Barbar Valini kullanabilirim. Çünkü adam iskelet ordusunu attı zaten. Tamamdır. Okları birazcık geç attı. Ona rağmen bir tane hasar çıkardı. Evrimli okçuları şu şekilde dağıtacağım. Hiç sıkıntı değil o. Bir de Küçük Prens'i basalım. Kasırgam var. Şöyle kasırgayla çektim mi?
Çok rahat bir şekilde kalktık altından. Elektrodevimi bastım. Ya hiçbir şey olmasa bile yıldırımla alacağım zaten. Elektrodeve karşı birlik istekleyemez. Ve şu anda şöyle bir baskımın olması bizim için daha rahatlatıcı. Şöyle yıldırımımı da inin. Tamamdır. Gel buraya. Çok güzel. İyi oyundu. Rahat bir şekilde ikinci elimizi de kazandık. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin olmasın sakın aşk çiçeğim. Şimdi Rubik küpümüzü açalım. Aynen. Sıradan, sıradan, sıradan ve sıradan. Yapacak bir şey yok. Bir izleyici V S'si katalım araya. Şu şekilde. Gel bir klasik deste. Haydi. Tamamdır. Domuz destesi geldi bize. Şu şekilde. Domuzcuk açılışı gelmedi ama. Gelse çok daha güzel olabilirdi. Çok birli açılış yapalım. Rakipte yaşlı cadı var. Tamamdır. O zaman elektro destesi oynuyor. Tamam. Geriden bir uçan makineyi salalım. Şöyle muhafızlar açılışını yapalım. Yaşlı cadıyı elinden çıkartması onun için kötü olacak şu anda. Aynen. Elektro dev destesi oynadığına eminiz. Sağdan hızlıca düşürdüm bombacıyı. Kalkanlarını almasın diye. Sorun değil. Yaşlı cadıyla alacağım onu. Oo, çok kötü oldu. Alabileceğini düşünmüştüm. Onu alır, goblinleri de alır diye de. Sıkıntı yok. Sağdan hasarı eşitledik. Vur bir tane daha. Çok güzel. Üstünüz şu anda. Goblin şöyle domuzcukları bir daha atalım. Elektrodev karşılığı geldi. Peki. Sağdan iyi bir hasar yiyecek. Elektrodevi rahatlıkla savunacağım bu arada. Şöyle bir de goblin kafesi atacağım çünkü. Bastım kafese. Sorun değil. Tamamdır. Şöyle bir de uçan makine bastım mı? Hızlıca indiririz onu.
Yarıladık bile zaten. Rahat bir savunma oldu bizim için. Domuzcuklarımız da döndü. Soldan makine baskı yaparken hepsini sağ tarafa doğru atacağım. Zaten iksiri yok. Gördüğünüz gibi köstebek savunması zaten birazcık geç kaldı. Tamamdır. Şu şekilde oraya doğru bir yaşlı cadı atabiliriz. Bıraktım yaşlı cadıyı. Hiç sıkıntı yok. Şu goblin kafesine çekeceğim çünkü. Çok bildiğim döndü. Barbar. Ha gayret, çok iyisin Barbar. Tamamdır. Elektrodevi hızlıca düşürdük orada. Yıldırım bittikten sonra uçan makinemi rahatlıkla inebilirim. Çok güzel. Soldan bastım kraliyet domuzlarını. Hiç sıkıntı değil. Şu yaşlı cadıyı indim. Ufak bir hasar yiyeceğiz oradan. Kuleyi versek bile çoktan aldık rakibin kulesini. Domuzlarla baskımız da devam ediyor. Şöyle muhafızlara da basalım. Kullanmadık olmasın. O kadar değerli muhafız destesi. İyi bir baskı. G G. İyi oyundu. Bir tane de izleyici V S'si soktuk işte araya. Devam edelim oynamaya. Bu arada yeni desteği beğendiyseniz <laughs> belirtirseniz sevinirim. Şu şekilde. Son turumuzda rakibimiz La Muerte. Bakalım neler olacak. Geriden okçu da atarak başlayacağım. İleriden bastım okçu. Şöyle mezar taşı basalım. Bir de ana kuleyi açtıracağım. Tamam. Ufak bir hasar yedik. Ana kuleyi açtırdık. Totalde dokuz iksir harcadık. Rakip de dokuz iksir harcadı. O yüzden çok büyük zararda değiliz. Sorun yok. Küçük prens açılışı yapacağım. Atıcıyı elimde tutmam gerekiyor. Özellikle rakip binici oynadığı için. Biniciye karşı kullanmam gerek. iki nokta altı fişekçi oynuyor sanırım. Şu şekilde bir barbar ile önden indirelim onu. Tamamdır. Tomruğu tahmin etti ama tutturamadı. Ya da tam vaktinde olmalı desek daha doğru. İyi bir özellik geldi orada. Yaşatamadık. Yine de sorun yok. Atıcı ile birlikte orayı rahatla alacağız. Şimdi atıcı şu sağ koridoru kapatırken soldan elektrodev basabilirim. Çünkü sağdan atıcıya karşı çok agresif bir şey atamazsınız. Ya gördüğünüz gibi adam minimal bir şekilde savunmaya çalışıyor zaten atıcı. O yüzden soldan elektrodev ilerleyebildi. Şimdi bir yıldırım atabiliriz. O yüzden hazırlıklıyım. Şu okçuları basacağım. Hızlıca indirelim orada Tesla'yı. Yıldırımı kullanmayacağım. Soldan bir tane vurmasına izin verebilirim fişekçinin. Tamamdır. Küçük prensi basalım.
Tahmin ettiğim senaryo. Şu şekilde sadece biniciyi çekelim. Küçük Prens onu birazdan öldürecek. Çok güzel. Ben bir tane vuracağını düşünmüştüm. Vurdurtmadık bile. Yıldırımı atacağım ona. Özelliğini basalım. İskeletler çok güzel oldu. Belki de hasar bile yiyecekti kuleden. İskeletleri atmasa. Sorun değil. Önüne bir de binici at da. Seni pişman edeyim. Atmadı. Evrimli okçular. Ve detone oldum. Tamamdır. Fişekçiden hasar yedik. Fişekçiyi yedirdin ama şimdi onun sana bir bedeli olacak. Şu şekilde çeker diye Küçük Prens'i şu taraftan basacağım. Barbar var ile. Özelliğini basmayacağım Küçük Prens'in. Tamamdır. Atıcıyı kilitledik. Şöyle. Bir de yıldırım. Hasar olarak üstünüz. İksir olarak üstün müyüz? Tam olarak bilmiyorum. Çok fazla iksir harcadım. Şöyle lemesini yapalım. Bir de mezar taşı. Tamam. Bir tane vurduracağız ona. İkinciyi vurdurmasak çok güzel. Tamamdır. Şimdi bir özellik basacağım. Tam olarak şimdi. Kullanmadı Valkür'ünü. Şaşırtıcı. Verdi oyunu. Bir tık sattığının farkında mısın? Yıldırımı bastım hasar için. bir, iki, üç. Çok güzel. Okçularımı bastım. Okçuları dağıtmamak aslında daha mantıklıydı. Rakibin nereye oynayacağı belli. Elektrodevi bastım direkt köprüden. Rakip saldı zaten. Atağı destekliyorum. Hızlıca bitirelim. Aynen o Valkür'den itibaren saldı oyunu. İyi oyundu. G G. Bugünlük video buraya kadardı ama öncelikle şu sandığı açalım. beş yüzde jeton birikmiş. Ne çıkalım bakalım, çıkarabilecek miyiz bir şeyler. Yani bugünlük şansımız yerinde değil. Bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.